Gel buraya gel. lan buraya lan. Bir şey so gel buraya gel. Gel lan buraya. Seni bulacağım oğlum. Kaç kaç seni bulacağım. Boş yer yok. Devam. Şşş. Koçum. Gel buraya. Otur şuraya. Adın ne lan senin? Gökhan. Ne? Gökhan. Şimdi ne çıkar? Gökhan. Neredesin lan sen? Sokak. Nereye gidiyorsun? Arkadaş sen. Tamam bas git. Gökhan. Ne yapacaksın lan kimliğin? Gel lan buraya. Nereye gidiyorsun? Arkadaşım. Tamam kimliğim bundan sonra bende <laughs> Kaybol. Gel lan buraya! Ne giderken ne dedin sen? Şey demedim, ne abi. dedin giderken ne dedin gel bu şeyden ne dedin giderken ne dedin şey demedim abi. ne dedin mallayım şey Ne dönerken ne dedin mallayım şey kim artızik yapıyorsunuz oğlum kimse yapmıyor bırak kimin lan kimin lan burası abicim bir şey yapma bu saçlar ne oğlum bir şey bu saçlar ne bu saçlar ne şey bu saçlar Tüm ne abicim garip oğlum sen garip şey misin sen abicim abi, tamam. ha git saçlarını kesir gel git saçlarını kesir gel git lan gel buraya geliyor öyle. Yok abi ne? Ne dik dik geliyor oğlum? Yok. Çalma ağzını. Ne, ne, ne dik yani geliyor abi? Gel lan buraya gel. Gel lan buraya. Efendim gel kardeş gel. Ot şuraya dur. Ne, ne diktik geliyor oğlum sen? Vallahi diktik dik yani, gelmiyorum abi. He? Diktik dik gelmiyor lan. Ne, ne şey dik yani lan? Hayır bir şey de demedim orada. Neden anne mi oldunuz lan? Yok ha? abi ne demek? 15 yaşında çocuksun lan da. Abi tamam ya. İnsan olun lan biraz. Ne yaptın ki ben abi? Basketten! Gel buraya gel. Perhan tamam, sopa. Gel buraya gel. Şuraya gel gel. Gel şuraya gel. Gel lan şuraya gel. Abi der ki benim gideyim işte bir şey yapmadım. Şuraya, şuraya şey gel. Şur sana ya. Şuraya gel lan. Kafana in. Kafana kafa kafa. Kafana in lan! Abi, abi şuraya kafana yapıyorsun, ne yapıyorsun ya? Şuraya, şuraya kafana. Ya yok Hemen abi. Göster bir. şuraya kafana in çıkın. Öyle yapacaksın. Ya, ya abicim yok. Lan Murat. Ney lan? Ya abicim dedin hey kimliğimi gideyim ben lan ya. Lan 3 Üç kere zıplar. kere zıpla. Ya ne zıplamasın? kere zıpla. 1, 2, 3! Aferin. Abicim şaka mı yapıyorsunuz ya? Ne? Ne Ne şakası lan? Şuraya, tamam. Tamam. şuraya gel. Gel şuraya gel, Gel şuraya gel, gel, gel. <laughs> Otur dedik mi lan sen, uzun saç. He? Sağ ol abi. E mısınız oğlum hepiniz? Yok abi. Hepiniz mızakçısınız lan! Biraz kendi özünüzü bile lan. Türkçü dinle biraz. Dinliyorum abi. Türkçü de ne? dinliyorum. Ne dinliyorsun? Direllerini aşağıya. Dur <laughs> <laughs> oğlum sen. Ya abicim birin kimliğimi git. Dur lan ne sen. ne alakası var? Ne Birin kimliğimi gideyim. Şu dubaları diz. Tamam benim için çalışacağım. Dubayı ne yapacağım abi? Şu dubaları abi. şuraya diz bakın. Dört S tane dört. Şöyle. Boş yeri yok diye. Hadi bakalım. Erhan otur ya. Çekile çıktı. Hadi. Hadi, Hadi lan! Buraya Canlı lan biraz canlı. Genç olacak bir de. Gel buraya. Araçtan. Ya araçtan abi. Ne oğlum trip mi yapıyorsun? Yok. Hı? Yok hesapladım. Trip mi yapıyorsun? Yok abi. Anam. Aslanım sözüm benim ha. Hı? Hı? Canım mı sıkıldı? Yok, abi. Burada bir tane bir şey diyen olsun yanıma gel tamam mı? Tamam. Maslak oto sanayi benden oğlum. Burada oturmuyorum da akıl işlerine gidiyorum zaten. Öyle mi? Ne? Evet. Erhan vurayım bir tane. Bırak abi abla bir tane. Vurayım bir tane. Bırak. Ay! Para ver lan. Yok abi. Para ver çekirdek alacağım kalk. Alsana oğlum. Bana ver. Ya, telefonun MP falan var abi. Cüzdanı Cüzdanını ver. Yok cüzdanı. Taşıma. Bu ne? Bu ne oğlum? Ha. Bu ne lan? Abi Yalan lazım Yalan mı söylüyorsun sen bana? Kıvırcık. Lazım olduğu için ya. Vurayım mı lan? Vurayım mı lan? Tamam ha? abi ya. Tamam al parayı da. git lan. tamam. Bas git. Tamam kimliğimi ver gideyim abi telefonu da ver. Tamam bunlar bende. Abi telefonu ver bari ya. Bas git. Bas herhan sopayla diyorum herhan. Abi, herhan tamam ya. sopayla diyorum. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam abi dur. Sopayla buraya lan. Abi tamam. Sağ bacağını kırsana. Tamam abi tamam. Sağını Sen sağını ya. sağını. Tamam. Senin solunu herhan. Gel lan buraya. Gel buraya gel. Al şu paranı. Lan sıkı tut. Her an kimliği versene. Al bunu da. Tut bir zahmet ağzının üstüne çarparma. Bu ne abi? Beş bin lira para var oğlum burada. Saçlarına çok güzel. Tarzını bozma. Sağ olasın. Kim ne derse desin tarzını bozma. Sen benim. Tamam mısın sen benim. Tamam mı? Tamam. Ben buradayım. Şuraya bak bakayım orada ne var ya. ya Bebelerle konuşuyoruz işte. Bana Yağmurcum diyor ki şöyle vere. Gel lan buraya. Her an sopayı versene. Lan ablacım şuraya. seni bulacağım oğlum seni bulacağım lan hepinizi bulacağım bir gün